Gerek kurumlara verdiğiniz hizmetler, gerekse tahmin ediyorum siyaset ya da ekonomi dünyasında belli düzeydeki insanlarla birebir hizmet ettiğiniz eğitim seminerleriyle nasıl bir yaklaşımla karşılaşıyorsunuz? Yani kurumsal bazda değişim daha mı hızlı kat ediliyor, yoksa bireyler daha mı açık, daha mı anlayışlı oluyor? Bu eleştirinin yanında yapıcı alternatif ve çözümler öne sürdüğünüzde.
Şimdi şunu söyleyeyim, bir kere biz bütün süreç içinde görüyoruz ki üç grup insanı eğitemiyorsunuz. Bir, eğer o insan zenginse, tırnak içinde yani. İki, eğer o insan bir mevki işgal ediyorsa. Üç, o insan tanınmış bir insansa. Şimdi bunların ikisi en az beraber gider. Biri tek başına olmaz. Evet. En az ikisi beraber gider. Bazen üçü de beraber olur. Şimdi bu üç grup insanına bir şey kazandıramazsınız. Bu insanlar size bir şey sorsalar da yanlışlarını doğrulatmak için sorarlar. Doğru derseniz iyi. Demezseniz yok hoca, dünya başka, işte iş başka, kitap başka, işte hayat başka gibi yan yollara gidilir.
Çok ilginç, evet.
Şimdi işler iyi giderken insanlar işlerini değiştirmiyorlar. Yani işlerini derken mesela işin gidişi itibariyle baktığımız zaman satışlarım iyi, ürünüm iyi, niye değiştireyim ki diyorlar. İşler kötü gitmeye başladığı zaman ya bu konjonktürdendir zaten bir zaman sonra düzelir, yani bizim bir şey yapmamıza gerek yok deniyor. Sonra baktığımız zaman biraz daha aşağı değişmemiz lazım. Değişme, nasıl değişelim, karar verelim derken zaten aşağı gidiyor iş.
Yani öngörü çok önemli anladığım. Vizyon sahibi.
Marifet işler iyi giderken daha iyisini yapabilmek için değişim kararını verebilmek, değişikliği önceden görüp ona kendini programlayabilmek. Bakın dünyanın en büyük şirketlerin arka arkaya iflas ediyor. Bunlardan en ibret verici olanlardan bir tanesi Polaroid. 2-3 hafta evvel Polaroid kapandı. Şimdi düşünün ki Polaroid'in yaptığı en son makineler bir teknoloji harikasıydı. Ama dijital kameraların sağladığı imkanlar karşısında yenildiler. Yani Polaroid farklı bir pazara geçmediği için, geçemediği için geç kaldı. Sabena'nın hikayesi başka, Swissair'in hikayesi başka, Moulinex'in hikayesi başka. Şimdi bunlar bir sene evvel aklımıza dahi gelmezdi bu şirketlerin iflas edebileceği, piyasadan çekilebileceği. Her birinde son ana kadar sendikalar sıkıştırdılar. Yani burada bir oyun var, biz burada bir oyuna gelmeyelim, nasıl olsa bu şirketler kapanmaz batmaz diye.
Yani değişikliğe ayak uydurmak önemli değil.
Uyduramadılar.
Belki de o değişikliği öngörerek hazırlıklı olmak çok daha önemli.
Hazırlıklı olmak. Şimdi tehlikeden bir fırsat yarattığımız zaman dahi biz bir duruma tepki veriyoruz. Halbuki bugünkü dönem tepki verme, yani reaktif olma değil, Proaktif olma, yani geleceği önceden planlama, belirleme, ona göre hareket edebilme dönemi. 21. yüzyıl uyum sağlayabilenlerin yüzyılı olacak. Bu iş hayatında da böyle, eğitim hayatında da böyle. Çünkü hepimizin bir takım işte saatimiz var, telefonumuz var, evde buzdolabımız var, çamaşır makinamız var. Yani bir takım teknolojik ürünler kullanıyoruz. Arabamız var birçoğumuzun. 2-3 yıl sonra, 4 yıl sonra onlara baktığımız zaman nasıl geliyor gözümüze?
Eskimiş, kullanılmış.
Yani bir fırsat bulsam da değiştirsem gibi geliyor. Peki kendimizi değiştirmek için aynı hissi, isteği duyuyor muyuz? Yani dünyadaki her şey değişecek, benim çevremde kullandığım her şey değişecek. Ben bunları eski ben olarak kullanacağım. Bu mümkün değil.